Ben hastaneyi çok seviyorum diyen birisini hiç gördünüz mü? Kokusu, personelin ilgisizliği, hemşirelerin dünyadan kopuk halleri, doktorların büyük bir kısmının bilmiş ve kibirli halleri vesaire. Ne hasta ne de doktor, kimsenin razı olmadığı, zoraki hareket eden bir sistem. Şifahane olarak görülen bu yerlerden neden kimse memnun değil? Hiç düşündünüz mü? Şimdi misallerle bir düşünelim. Mesela devletimiz ilaçları yüklü bir miktarla halkına satsaydı ne olurdu? Örneğin bir rahatsızlığınız için hastaneye gittiniz. Allah korusun kanser dediler. Kemoterapi önerildi ve tedavi ücreti olarak yüz milyon T L istendi. Birçok vatandaş bu rakamı ödemek yerine muhtemelen ölmeyi tercih edecektir. Latife tabii bu. Ya da hasta olmamanız için her ay on bin T L ilaç parası vermeniz gerekiyor denilseydi, bu defa sonuç ne olurdu? Muhtemelen şu an ilaç kullananların yüzde onu ancak ilaç kullanmaya devam ederdi. Eğer en ufak bir tıksırmada koştuğumuz hastaneden yazılan reçete sonrasında aldığımız antibiyotik çok ucuz olmasaydı, muhtemelen ilaç isteğimize gem vuracaktık. Hasta olmamak için çareler arayacak, yediklerimize, içtiklerimize dikkat edecektik. Çoklarımız açlık ilacından içecekti. Lakin bugün ilaçların ucuzluğu sebebiyle sağlık harcamaları zahiren bedava olduğu için birçoğumuz sağlığına dikkat etmiyor. Sigorta sistemleri sayesinde bir kısmını ödediğimiz ilaçların bedelini devletimiz ilaç şirketlerine dolaylı olarak çok ağır bedellerle ödüyor, farkında değiliz. Kardeşlerim, bu asır tıbbın ifsad edildiği bir asır. Bize masum görünen ilaçları üreten küresel şebekelerin umurunda bile değiliz. Onlar için daimi bir müşteriyiz o kadar. İlaçların ucuzluğu bize masum geliyor ama hiç de öyle değil. İlaçlar ucuzsa birilerine göre sağlığımıza ucuz demektir. Eğer masum olsalardı bu kadar hastalık çözüm bulmaz mıydı? Bir bölgeyi uyutup diğer bir bölgeyi tahrip eden bir ilaç ne kadar masum olabilir? Ya da imkanlar bu kadar fazlayken hastalıklar neden bu kadar fazla? Tek başına gıdanın bozulması değil, bozulan bedenlere reçete edilen ilaçların da bozuk olmasıdır problem. Ne kadarının doğru olduğu konusunda tüm dünyanın kafasının karışık olduğu ama reklamının profesyonel olarak yapıldığı bu bilimsel faaliyetler ve ardındaki şirketler sorgusuz sualsiz kendisine itaat eden yığınları yıllardır oyalıyor. İlaca hastalık üreten, insana sadece üzerinden para kazanılacak bir meta olarak bakan, ne ruh hali ne de mutluluğu umurunda olmayan bir sektöre kişisel duruşlarla tepki vermemiz gerekiyor. En azından yediğimize içtiğimize dikkat edip Bu çetelere yem olmamamız gerekiyor. Tıbbı nebevi nedir iyice öğrenip ona göre yaşamamız gerekiyor. İbn Sina'nın dediği gibi şifanın hazımda olduğunu, üst üste yemekte olmadığını, mideye en ağır gelen işin yemek üstüne yemek olduğunu bilmemiz gerekiyor. Aksi halde yediklerimizle, kullandığımız ilaçlarla tıkanan sensörlerimizi açmamız pek mümkün olmayacak. Sisteme itaat eden bir yığın olarak gelip geçeceğiz bu dünyadan.